Herkese selamlar. Gülo'nun evine, mutfağına hoş geldiniz canlarım benim. Ee, bugün Gülo mutfakta islim kebabı yapacak. Ben patlıcanları güzelce uzun uzun e, doğradım, kızarttım. Onlarla dedim e, vlogda fazla zaman geçirmeyeyim dedim. Köftemin iç harcını da hazırladım. Köfteme neler kattım? Yani köfte malzemesi soğan, e, sarımsak, maydanoz, kimyon, karabiber, pul biber, bir adet yumurta. E, ekmek katmadım, galeta unu kattım. Yani köfte malzemesinin içine giren bütün malzemeleri kattım. Şimdi ben bunu yoğurma tepsimde güzelce yoğuruyorum. Nasılsınız canlarım benim, iyi misiniz? Umarım inşallah iyisinizdir. Bugün e, Ramazan'ın son günü. Allah tekrarını nasip etsin diyorum. Yarın bayram. Aşkım. Ben Erdem.
Efendim?
Aşkım yoğurttan şey al gel. Pide.
Kaç tane pide?
İki tane yumurtalı pide al. Ekmek varsa bir tane de ekmek al.
Ekmek yok mu?
Ekmek yoksa o zaman pide al.
İki pide mi, üç pide mi?
Üç tane pide al.
Üç pide yoğurt mu istiyorsun?
Hı, bir de yoğurt istiyorum. Şöyle güzelce köftelerimi de yoğurayım. Dediğim gibi yarın bayram. Allah tekrarını kavuştursun. Nice nice bayramlara inşallah. Şöyle köftemi de güzelce yoğurayım. Bunları da şekil vereceğim. Ama bugün köftelerimi maalesef fazla dinlendiremeyeceğim. Çünkü eşimle bahçede biraz uğraştık. Domates fideleri diktik. Güzel vakit geçirdik eşimle. Anahtar al aşkım. Tamam. Kapıyı açamam şimdi. Anahtarı da al. Benim mutfakta işim var. Bir de bizim evimizin üst bahçesi var. İnşallah eşimle de oraya kalan domatesleri, biberleri, bir de kayınvalide patates yolladı memleketten. Onları da dikeceğiz inşallah.
Havalar da ısınıyor. Benim zaten artık yani çoğu zamanım şeyde geçiyor. Bahçede. Hele o gün ağrırken böyle gün aydınlanıyor ya, o an böyle kahvemi alıp bahçeye çıkıyorum. Ay, o an o keyif, o huzur, o toprağın kokusu, hiçbir şeye gerçekten değişmem. O yüzden bahçeli evde oturmayı çok seviyorum. Balkonu pek sevmem. Bir de bahçede kedilerim de var. Ben şimdi bunu biraz daha yoğurmaya devam edeyim canlarım benim. Az bana müsaade. Ben köftelerimi güzelce yoğurdum, yuvarladım. Ee, biraz ceviz büyüklüğünden fazla yaptım. Yağım da ısındı. Şimdi köftelerimi koyayım. Bunlar da biraz, bunları da kızartıyorum. Patlıcanları da kızarttım ben. Bol yağda. Şunları da, köfteleri de kızarttım mı başlıyorum islim kebabını yapmaya. Şuradan tabak da alayım. Ben köfteleri kızarttım. Şimdi kızaranları alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir islim kebabı yapalım. Geçen hafta da ev sahibime misafir geldi. Hatta ona da çıktım, islim kebabı yaptım. Ama bizim evin mutfakları küçük olduğu için aslında o gün ben bir çekim yapacaktım. Ama tabii ev sahibimle mutfaktayız. E, tripod da koydum mu e, kesinlikle rahat bir çekim olmazdı. Bizim e, binanın mutfakları hep böyle küçük yani. Sadece bana ait değil. Böyle kızaranları alıyorum. Vallahi saymadım da. Köfte yeter mi, artar mı, tam mı gelir? Artık yettiği kadarıyla.
Kimisi de köfteyi böyle küçük küçük yapar, çift koyar. Ama ben böyle ceviz büyüklüğünde yapıyorum. Biraz dolgun yapıyorum. Bir tane köfte koyuyorum. O zaten bir tane de yetiyor. Evet. Köftelerimiz de kızardı. Ocağın da altını kapatalım. Ben bir içeriden borcamı alıp geleyim. Evet. Büyük boy borcamımı da getirdim. Şöyle elimi de sileyim. Çapraz. Oh, köfteler de sıcak ama olsun. Şöyle. Kaç tane çıkarsa artık. Ha, şuradan da kürdanlarımı alayım. Domates, çeri domatesi, ay biber, çeri domatesi bu şekilde. Evet, şöyle tepsiye dizeyim. Bu bayram annemin elini öpemeyeceğim. Maalesef annem memlekette. Babam sizlere ömür. iki bin on dörtte e, babamı kaybettik. K O A hastası babam. dört ay kadar bir yoğun bakımda kaldı. Ama maalesef babamı kaybettik. Mekanı cennet olsun. Her sene böyle babamın yokluğunu çok ararım. Annem bu bayram geleceğim dedi. Yani gelmek istiyordu bu sene. Gelmedi. Artık Ağustos'ta da düğünümüz var. O zaman tekrar e, Sinop'a gideceğiz. Artık o zaman göreceğim annemi. Bu bayram sadece annemi arayıp bayramını o şekilde kutlayacağım. Sağlık olsun, gönüller bir olsun diyorum.
Bu şekilde ben bunları yapmaya devam edeyim. Bana biraz müsaade diyorum. Tekrar görüşeceğiz. İslim kebaplarını hazırladım ben. İslim kebabını. Ve dört tane de hatta köftem de arttı. Yetmez mi yeter mi diye bilmiyordum. Hani kararsızdım çünkü saymadan yaptım. Ben ve yedi yüz elli gramdan yaptım. Ben salçalı suyumu da hazırladım. Ee, bir yemek kaşığı salça, iki bardak da su koydum, ılık su. Çok az da bir zeytinyağı akıttım. Ha, biraz da tuz tabii koydum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Fırınımı da açtım, hazırladım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bunu da fırına. Evet. Bunu şimdi pişirelim biz. Pişince bakalım hep beraber bir servis yapacağım. İslim kebabım e, fırında pişerken e, bir de ben havuç salatası yapmak istedim yanına yoğurtlu. E, yalnız ben e, dört tane büyük boy e, havucu yıkadım, güzelce rendeledim. Şimdi onu da güzel bir pişireceğim. Böyle tavada çok gibi görünüyor ama bu pişince tabii azalıyor. Ama çok lezzetli oluyor. Mayonezli, yoğurtlu yapıyorum, sarımsaklı. Ee, bilmeyenler için gerçekten tavsiye ederim. Şöyle biraz da sıvı yağ kattım. Zaten havuç çok çabuk pişen bir sebze. Hatta ben evde kızartma yaparken bile havuç dahi kızartırım kızartmanın yanına. Havucu çok seviyorum. Bunu biraz kavurup sonra bir borcam alıp biraz soğuttuktan sonra da mayonezli yoğurt yapacağım sarımsaklı. Bir de sarımsak da rendeleyeceğim içine. Şöyle havuçlarını da pişirelim. Hmm, fırından da vallahi çok güzel yemek kokusu gelmeye başladı. Ama bugün gerçekten çok yoruldum. Eşim de evde. Bahçeyle uğraş, evin işiyle uğraş, yemekle uğraş. Daha tatlı yapmadım. Bayram için daha tatlı yapacağım. Ee, bizim Sinop yöresine ait nokul tatlısı derler. Ce-, e, cevizli, kuru üzümlü. Belki onu bugün yapamam. Kolay bir tatlı yaparım. Hatta onu da sizlerle paylaşırım. Artık onu da yarın zaten yokum. Bayramın ikinci günü falan yaparım. Çünkü daha önce de yapmıştım. Hatta o videoyu da yanlışlıkla sildim. O, e, tatlının vlogunu çekmiştim. Ama maalesef silindi o video. Hatta onu paylaşamadım sizlerle.
İnşallah bu sefer paylaşacağım. Şöyle havuçları, havuçlarım da kavrulsun şu şekilde. Sonra çok az da bir tuz katacağım buna. Hiçbir baharat katmıyorum. Bilenler zaten yapıp yiyenler tadını bilir ama bilmeyenler için de tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel, e, havuç salatası oluyor, lezzetli oluyor. Bu şekilde. Şimdi yine bana biraz müsaade. <laughs> Havuçlar bayağı bir kavrulmaya başladı. Biraz tuz katayım ben ona. Şöyle. Yarım yarım almış oldum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz attım ona. Şöyle. Pişmeye başladı havuçlar. Bunlar şöyle biraz kavrulurken. Ben altı yemek kaşığı yoğurt kattım şimdi kaseye. üç diş de sarımsak. Sarımsakları da rendeleyip. Biraz da mayonez katacağım. Mayonezi de güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Tabii mayonez yoksa sadece yoğurtla da yapabilirsiniz. Ama mayoneziniz varsa muhakkak mayonezi de katın yani. Ayrı bir tat, ayrı bir lezzet veriyor. Şöyle bir gezdireyim. Şöyle kurulayım elimi. Mayonezi de alayım. dört beş yemek kaşığı kadar da mayonez sıktım içine. Göz kararı. Normalde kebabın yanına cacık daha güzel gider. Ayran, cacık. Ama benim canım bugün havuç salatası istedi. O yüzden havuç salatası yapacağım. Şimdi güzelce karıştırdım mı? Süper. Bu da hazır. Şöyle kenara koyayım. Oh.
Havuç piştikçe piştikçe azaldı zaten. O yüzden fazla da rendeledim ben havucu. Yani büyük boydan dört tane rendeledim. Şimdi gideyim orta boy borcamımı alayım geleyim. Borcamlarım konsolların içinde. Mutfağım küçük olduğu için, dolabım da küçük olduğu için artık kapatayım bunu. Ve güzelce borcama da koyayım. Burada bu soğusun. Şöyle. Hatta ocağı da biraz batırmışım. Önemli değil. Silerim, temizlerim. Bu da soğusun. Fırında da yemeğim pişiyor. O da pişsin. Daha sonra güzel bir servis yapacağım onu. Evet, islim kebabım pişti ve hazır. Çok şükür. Sunuma hazır. Şöyle. Hop, şimdi şuraya koyayım. Yoğurdum daha katmadım onu. Şöyle servis yapayım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Uf, çok sıcak. İki tane koyayım. Koyayım hatta. Ay, çok aşırı sıcak. Şöyle havuçlarım da soğudu. Onun da yoğurdunu katayım. Güzelce karıştırayım. Hatta şöyle tahta kaşıkla karıştırayım onu. Bakın. Havuç salatam da hazır. Bu da çok güzel oldu. Hı. Şöyle biraz daha.
Tabii benim pilavım da var. Yanına bir de pilav ekleyeceğim. Yanına bir de pilav salata, pilav yapayım koyayım biraz da. Şu elimi de sileyim. Yanına da pilavı koydum. Bir de salatanın içine biraz da maydanoz serpelim. Güzel olur ama. Evet, bugünkü menüm havuç salatası, pirinç pilavı ve islim kebabı. Sizlere beğendirebildiysem veya güzel bir vlog çekebildiysem ne mutlu bana. Ee, Rabbim bizi bütün kötülüklerden, kazalardan, belalardan, dedikodulardan, iftiralardan, kem gözlerden, artık aklınıza ne gelirse, aklımıza ne gelirse diyeyim, bütün kazadan, beladan, kötülüklerden korusun diyorum. Allah herkese sevdiği kullarla karşılaştırsın, sevdiği kullarla e, beraber bir dostluk nasip etsin inşallah. Kötüler bizden uzak diyoruz, iyiler bizden yana. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Kalın sağlıcakla.